Efendim Horasan Valisi Abdullah bin Tahir varmış. Bu vali yani iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Abbasi devletine bağlı bir kişi, bir vali. Fakat çok adil, çok cömert birisi. Bunun jandarmaları, zaptiyeleri efendim bir gün Herat'tan kalkan bir kervanda kervanı soyan insanları yakalamışlar. Bunların arasında o Herat'tan gelen bir demirci de var. Efendim yakalamışlar ve hapse atmışlar. Abdullah bin Tahir gece rüyasında görüyor efendim tahtında oturmuş. Tahtında otururken dört kuvvetli kimse gelmiş, tahtını ters çevirmişler. Allah Allah. Bu sefer abdest almış, iki rekat namaz kılmış, tekrar uyumuş. Yine aynı şekilde dört kuvvetli kimse geliyor. Bu tahtında otururken rüyada oluyor bu vakalar. Efendim tahtını ters çeviriyorlar. Tam o esnada uyanıyor. Efendim tekrar şey yapmış, abdest almış, iki rekat namaz kılmış filan, istiğfar etmiş. Yine aynı rüyayı üçüncü kere görünce hemen zindancı başıyı çağırıyor. Diyor ki zindancı başına, ey zindancı başı diyor, yani hapishane müdürü, diyor ki acaba diyor bir mazlumun ahı mı kaldı bende? Yanlışlıkla bir masumu, bir günahsızı zindana filan mı aldık diyor. Böyle bir hal geldi başıma diyor. Yani bu bana bir ikaz diyor efendim. Sonuçta zindancı başı, hapishane müdürü diyor ki efendim diyor bilemem ama diyor zindanda bir demirci var diyor. Bu demirci gece gündüz dua ediyor, kanlı gözyaşları döküyor. Ya Rabbi diyor bu zindandan beni kurtar, suçsuz olduğumu sen bilirsin ya Rabbi diyor. O zaman vali Abdullah bin Tahir hapishane müdürüne, zindancı başı diyor ki getirin o demirciyi benim yanıma. Demirciyi çağırıyor. Demirci vaziyeti anlatıyor. Efendim kendisinin suçsuz olduğunu, jandarmaların veya zaptiyelerin, valinin askerlerinin efendim bir yanlışlık yaptığını, o suçların arasında suçsuz olan kendisini de zindana attıklarını söylüyor. Çok üzülüyor vali Abdullah bin Tamir, Tahir ve diyor ki hakkını helal et ey demirci. Al şu bin gümüş akçe hediyemi de kabul et. Bundan sonra her ne muradın olursa, her ne isteğin olursa gel benden iste diyor. Fakat demirci de arif bir kimseymiş efendim. Gönül ehli bir kimseymiş. O diyor ki demirci valiye hakkımı helal ettim. Bin gümüş akçe hediyeni de kabul ettim. Fakat bundan sonra Her ne isteğim olursa, her ne talebim olursa senden istemeye gelince ben bunu yapamam, senden isteyemem. Niye diyor vali? Diyor ki demirci, benim gibi garip, efendim yoksul bir demircinin namazlardan sonra yapmış olduğu dua sebebiyle senin gibi koskoca bir valinin tahtını üç kere tersine çeviren Rabbimi bırakıp da istediklerimi bir başkasından istemek bana yakışmaz diyor. Ve şu beyti söylüyor, beyitleri söylüyor. Top tüfek yapamaz asla, gözyaşının seher vakti yaptığını, düşman kaçıran süngüleri çok defa toz gibi yapar bir müminin duası. Ve ilave ediyor, ekliyor. Kim ki ibadet eşiğine bir gece baş koydu, dostun lütfu açar ona elbette bin bir kapı.